Merhaba arkadaşlar. Voltex ailesi olarak bugün sizlere altmış dört santim full otomatik iplik kesmeli ayak kaldırmalı çift pabuç makinamızı tanıtıyoruz. Makinamız gördüğünüz gibi büyük çağnoz. Çift pabuç full otomatik makinamız. Makinamız kafadan motorlu. Makinamızı açtık. Görüyorsunuz panelleri. Başlarken biterken zikzak özelliği var makinamızın. Hız ayarımız var. Makinamıza altı kat iplik taktık. Makinamız on iki milim. Dikeceğimiz kumaşı göstereyim. Keçe. Görüyorsunuz kalınlığını. Başlayalım. Zikzak atma özelliğimiz var burada. Altı kat iplikle dikiyoruz. Dikişi gösterebilirsin. Full otomatik, iplik kesmeli, ayak kaldırmalı altmış dört santim dikiş makinamız. Makinamızı görüyorsunuz. Dikişlerini de görüyorsunuz. Dikiş.